ortaya çıkarıyor. Akit'in felaketin sebebi liyakatsiz yandaşlar diyor.
Çok doğru. Ee, tebrik ediyorum Akit'in manşetini atanları, e, yayın kurulunu. Şimdi e, benim birçok arkadaşım belediyede çalışıyordu ve onlarla hep sohbet ederken e, müdür konumunda arkadaşlardan işte yeteri kadar liyakat sahibi kişilere görev verilmediği, e, yani rahmetli Kadir Topbaş zamanında veya işte AK Parti döneminde ya işte şu kişi şurada değil de burada olması lazım. Buraya aslında şu kişi layık. Yeteri kadar liyakat sahibiyle çalışmıyor. Liyakat, liyakat, liyakat. Bir liyakat lafıdır. Rüzgar esmiş götürüyor. Tam liyakat önemli bir şeydir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Allah emanetleri ehline vermenizi emreder diyor.
Tabii.
Emanetlerin ehline verilmediği zaman Peygamberimiz o işin kıyametini bekleyiniz der. İşte o, o iş dediği zaman mesela kar felaketi o işin kıyametidir. Şimdi karın yağması gayet doğal, tabii bir hadisedir. Ama kara karşılık tedbir almadığınız zaman, tıpkı rüzgara ve yağmura karşı tedbir almadığınız zaman başınıza ne gelirse, depreme karşı tedbir almadığınızda başınıza ne gelirse, kar içinde tedbir almadığınızda başınıza bir felaket gelir. Eğer liyakat sahibi insanlar olma, yoksa işin başında, e, doğrudur. O işin küçük kıyameti kopar. Resulullah Efendimiz'in söylediği gibi. Peki AK Parti döneminde bu kadar liyakat sahibi insanın e, göreve gelmediği ve layık olmayan insanların geldiğini söyleyen arkadaşlarıma ben hep şunu söylüyordum. Diyordum ki siz bunları söylüyorsunuz. Söylediklerinizde gerçeklik payı da vardır. İyinin düşmanı daha iyidir. Ama ben doğma büyüme bir İstanbullu olarak İstanbul'un daha önceki belediye başkanlarında bildiğim için bu yönetimin ben içindeki olayları bilemem. Hı. Ahmet şu müdür olmuş, Mehmet daire başkanı olmuş, Ali Veli genel sekreter olmuş, işte Süleyman e, genel sekreter yardımcısı olmuş. Ben dedim bunları bilemem, içeriden bakamam ama genel itibarıyla merhum Kadir Topbaş'ın, ondan önce Ali Müfit Bey'in, ondan önce Sayın Cumhurbaşkanımızın belediye başkanı döneminde inanılmayacak derecede güzel işler yapıldı. Hele Sayın Erdoğan'ın döneminde bir yıl içerisinde İstanbul'un susuzluk problemi